Merhaba sevgili hanımlar. Şimdi size iki tane kullandığım ürün hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunlarla ilgili daha önce Instagram'da paylaşım yaptığımda bana bir sürü mesaj gelmişti. Şimdi ondan bahsedeyim. Öncelikle bu ikisi beyaz sabun kokulu yer temizleyicileri. Ben evde beyaz sabun kokulu yer temizleyicilerine bayılıyorum. Şu benim yıllardan beri kullandığım, bakın markası falan herhangi bir şeyi yok üzerinde. Ayvalık Cunda Adası'ndan aldığım Cundagözde diye bir marka. Orada bir dükkan var. Mutlaka gittiğinizde uğrayın. Cunda Gözde'den almış olduğum kendi ürettikleri beyaz sabun. Tamam, bunu paylaştığımda çok güzel kokuyor diye herkes bana dedi ki tampa mı, tampa mı, tampa mı? Tampa da bu. Ben de yo dedim, ben tampa diye bir şeyi bilmiyordum o zamana kadar. Tampa değil, Cundagözde diye herkese yazdım ve önerdim. Instagram satışları da var. Sonra nedir bu tampa beyaz diye ben araştırmaya başladım. Çünkü bakın artık Cundagözde bayağı bir azalıyor. Bir de dedim Tampa Beyaz'a şans vereyim. Trendyol yorumları muhteşem. Herkes çok fazla yorum yapmış. Sonra ben de Trendyol indiriminden bunu edindim arkadaşlar. Geldi. Bakın şeyi falan güzel. Hani çok sağlam bir kutusu var öncelikle. Bidonu var. 5 litre ikisi de. Her ikisi de 5 litre. Arkadaşlar bu da çok güzel. Tamam. Tampa beyaz da çok hoş. Onda sıkıntı yok. Ama tampa beyaz çok kimyasal kokusu. Bana öyle geldi yani. Çok kimyasal kokuyor. Çok ilaç gibi. Yani, tabii ki öyle ilaç değil de hani nasıl anlatılır? Yani suni bir koku bu. Yani onu söyleyeyim. Evet çok keskin, evet çok yoğun, evet çok güzel kokuyor ama eğer ben Cunda Gözde'yi tanımasaydım Tampa Beyaz benim için 10 üzerinden 10'du. Okey. Ama ikisini kıyasladığımız zaman Cundagözde daha sabun, böyle daha mis, daha kendine özgü bir koku bu.
Tampa
Beyaz ise daha bir kimyasal bir koku. Bakın zaten burada chemicals yazıyor. Yani bu laboratuvar ürünü arkadaşlar. Daha bir yapay bir beyaz sabun kokusu. Her ikisi de beyaz sabun kokusu ama bu daha yapay bir beyaz sabun kokusu. O yüzden ben hiçbir marka falan ortaklığı yok. Keşke olsa. <laughs> Olsa zaten size söylerim. Ama hiçbir ortaklığımız, şuyumuz buyumuz olmadığı halde ben sizler gibi bir kullanıcı olarak şeyi öneriyorum. Cunda Gözde'yi öneriyorum. Tampa Beyaz ha olabilir, o da olur, o da güzel bir ürün ama Cunda Gözde'nin daha böyle kendine has bir kokusu olduğu için ben onu daha çok beğeniyorum.
Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ha, bu arada ya ben Cunda Gözde'yi almak istemiyorum. Tampa beyazı öneriyor musun? Trendyol'dan direkt onu alayım. Kesinlikle öneririm. Ya bak o da çok hoş. Onu söyleyeyim. Çok güzel kokuyor. Çok yoğun kokuyor. Bu kadar yoğun kokan hiçbir beyaz sabun. Ben burada sadece ikisini kıyasladım. Fikirlerimi söyledim. Evet. Lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Beğendiyseniz videomu like'larsanız tabii ki memnun ve mutlu olurum. Bu arada kullandığım mop seti olan VIP Ahmet'in mop setiyle de ilgili benim bir videom var. Onu da şuraya yukarıya bir yere iliştireyim. Onu da izlersiniz. Hepiniz hoşça kalın.